Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün CSGO Skins'teyiz ve bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Açmıştık bu cennet ve cehennem kasalarından açmıştık. Şimdi sadece cehennemi tercih ederek ne yapıyoruz? Normal şekilde açıyoruz, boostlu şekilde açıyoruz ve kasa savaşı yapıyoruz. Sizin de bayağıdır istediğiniz savaşlardan yapacağız. Umarım bu videoda artık katlayabiliriz. Önce bir şöyle başlayalım. Tamam mı? Dozunda bir harcama yaparak başlıyorum. Ondan sonrasında abi artık göreceğiz bakalım, savaşacağız. Savaşta ne olacak? Her neyse, dur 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 bir dakika. Çekilişlerim var, çekilişlerim var, çekilişlerim neler? Bunlar artıya tıkladığında nasıl katlıyorsun? Buraya gelip CROXI yazdığında aktif ettiğinde minimum 5 dolarlık bakiye yüklersen bütün çekilişlere otomatik olarak katılıyorsun. Bak, Hyper Beast'ler, Asiimov'lar, Chroma Canon'lar, Shadow Daggers'lar, Redline'lar falan filan derken bunlar da vardı. Onların ismini söylemesi zor oluyor diye söylemedim. Onun haricinde arkadaşlar ne zaman ya? Pazartesi. En geç pazartesi günü canlı yayındayız. Daha çok gün var da pazartesi söylemek istiyorum şu anda da. Pazartesi günü canlı yayındayız. Saat 19.00'da çekilişlerimiz, bir sürü çekilişimiz olacak. Takip etmeyenler takip ederse çok sevinirim. Ve gel buraya cehennem, gel. Gel, devam devam. Ne verdi? Kötü kötü kötü. Bu fena olmayabilir. Oo, güzel. Tamam, şimdi boostluyorum. Abi, çok abartmadan ben kasa savaşına bakiye kalsın istiyorum. Şu anda benim için kasa savaşı önemli çünkü bayağıdır yapmıyoruz videolarda. Ve artık bir acısını çıkartmak gerekiyor sanki. Bir acısını çıkartalım şunu. Geldik, envanterimiz 263 dolar. Bok gibi bir envanter. Kasa savaşına geldim. Buraya tıkladım. Geldim şimdi buraya. Burada adı neydi ki bu kasanın? Heh, tamam. Bundan 2, boostlu 2. Ekledim. 273 kişilik standart modda çıkartırsam kendime, çıkartamazsam da kendime abi. Başkası için bir şey çıkartmam. <laughs> Minnet eylemem ulan. <laughs> Hadi bakayım. Umarım size ses güzel geliyordur. İlkinde sıçtık. Evet, çok güzel. Boostlara güveniyorum. Boostlardan güzel bir şey alacağımı düşünüyorum. 13, 28, 37 ve verdi mi? Hayır. FAMAS verdi. FAMAS 40. Oo, 40'a çıkardı bizi. Güzel. Hadi lan, bir tane, bir tane verdin. Tüh. Yok ya. Tamam. Tamam. Savaşı kopyaladım. Bu sefer şununla iki tane daha ekledim. İki kişi ekledim. Standart dedim yine. Tamam mı? Bak geldim, bastım. Ver, tamam mı? Lütfen ver. Lütfen. Hadi.
Bence bu sefer bizde güzel bir kar ile bizde hem de. Yani normalden ben 100 dolarlık çıkarttıysam güzel çıkarttık bu arada. Harbiden güzel çıkarttık yani. Şimdi bu arada bu video özel belki bir tane de çekiliş yaparız. O şekilde. Bakarız, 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 bakarız. Güzel aldık buradan. Güzel aldık. Bir yerde şey yapmamız gerekiyor ya. Sağlam patlamayı yapmamız gerekiyor. Sağlam uçmamız gerekiyor. Bakalım göreceğiz. 400 dolardayız. 139 dolarda. Bir tane pahalı çıkarsaydı aslında güzel olabilir. Tamam. Mesela şimdi çekilişler kısmından envanterden item ekle dersek ne ekleyebiliyoruz? Mesela bunu ekleyelim. Geldik bir item ekledik. Minimum 2 dolarlık bakiyeyle katılıyorsunuz. CROXI koduyla. Geldik sattık şimdi bunları, tamam mı? Yeni savaş. Gel. Bu sefer sağlam gireceğiz. Bir dakika bekle şimdi. Hatta cenneti de mi koysak? Böyle de bir... Ağız dilim dönmüyor. Ondan dolayı koymuyorum onları. Yani şey söyleyemiyorum. Abi 810 çok oldu ya. 810 çok. 630 iyidir. İki kişilikten yine bir standart yapıştırırım. Dediğim gibi abi. Kendime çıkarttım, çıkarttım. Çıkartmadım, çıkartmadım. Bu kadar basit. Adama kazandırmam abi. Ben giderim şimdi buradan bıçak mıçak, karambitler marambitler çıkartırım. Bir şeyler olur. Olmaz. Dragon Fire 60 dolarlık çıkarttı bir de. Yuh. Yuh. Lan ne çıkartıyorsun bu kadar? Bir tane vulkan çıkardı bize veya altındaki bıçağı çıkardı. Hadi, hadi. Prince Steam çıkarttı şimdi de. Arada 150 dolar fark var. Bu daha pahalı bizim çıkarttığımız değilmiş. Hadi bakalım. Bu kadar sıçmamız normal değil ya. Hadi güveniyorum sana. Güveniyorum sana. Bir tane vulkan. Yuh ya, bir tane daha Vapor Wave miydi? Aynen ondan çıkarttı. Adam 839 aldı ya. Geldik şimdi buraya. Tekrardan bu sefer sadece boost'u şekilde ikisinden de koyuyorum. Tamam mı? Çıkarttık, çıkarttık. Çıkartamadık, çıkartmadık. 720 tam. 3 kişilik standart modda oluşturuyorum abi, tamam mı? Yani bunu alırsak çok tatlı, mükemmel bir kar. Bunu alamazsak zaten para bitti. Ama bu kadar olamaz. Son 4 videodur, 5 videodur kaybediyorum. Harbiden deli kaybediyoruz yani. Tamam, bizdesin. Ama bu pahalıydı. Bunu çıkarttı. Çok güzel, çok güzel.
Abi 165 dolarlık Factory New çıkardı ya. Bir de şerefsiz ya. Factory New lan. Ulan Underdog açtık, açsaydık var ya. Aha geliyorum. Geliyorum, bekleyin geliyorum. Wildfire çıkarma artık. Yeter be, yeter be. Hadi bir tane daha. Bir tane daha vurduk. Bizde misin? Abi çok güzelsin. Verdin. Oğlum bize ver. Tamam. Tamam. Buradan güzel aldık. Buradan 1000 dolar aldık. Bu kadar yeter mi? Video. Gel hiç underdog yapmadık. Gel bir de underdog yapalım. Gel bir de underdog yapalım. Güzel alalım. İki kişilik kuracağım. Underdog'dan kuracağım. Verdin verdin abi. Vermedin. Yapacak da bir şey yok. 6 6 1080 tam. Tam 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 underdog. İki kişilik oluştur. 2 dolarımız kaldı. Batmaya yer arıyoruz. Biraz uzun bir şey olacak. Dönme olacak. Ama abi bu dönerken siz de gidin Kick'ten takip edin. YouTube'dan abone değilseniz YouTube'dan abone olun. Falan filan yani. Bu kadar. Oha! Ya, oh. <laughs> Neyse dur. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Bak biz nerelerden döndük. Bu Alex de bir yerlerden dönüp bizim üstümüze geçebilir. Çıkabilir. Haydi bakalım. The Empress. 300 dolarlık The Empress çıkardım. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Ama bu arada kasalar olarak baktığında beyaz olan ne bunun adı ya? Dur. Divine ne, nasıl denir o kasa işte. Cennet kasası abi. Çıkar ya. Yalvarırım çıkar Alex ya. Hadi be. 119. Yok abi biz bir K'ya gittik zaten. Bir K'ya dayandık baksana. <clears throat> Çok tatlı bir kar etti bu arada. Biz yine battık. Anasını satayım. Hala çıkartıyoruz. 300 de buna yaz abi. Oh anasını satayım. Topla topla. <coughs> Arkadaşlar bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Çekilişlerimiz bunlar. Yeni bir tane daha ekledik. 30 dolarlık çerez niyetine tadımlık dursun burada. Abi katılmışken hani zaten 2 dolar yüklersen hepsine katılıyorsun ya. Hani 70 dolarlı olmazsa 30'lu olsun. Belki o, yani 30-30'dur dersin geçersin. Bu şekilde nasıl katılıyorsunuz? Artı tıkladığınızda buraya gelip Croxi'nizi aktif ettiğinizde minimum 2 dolar bakiye yüklerseniz, yanında 2 dolar olanlara minimum 5 dolar bakiye yüklerseniz bıçak dahi bütün çekilişlere otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar bir aksilik olmazsa pazartesi günü saat 19.00'da Kick'te canlı yayındayım. Canlı yayında yapacaklarımız İsterseniz PlayStation üzerinden, isterseniz bilgisayar üzerinden oyunlarımız olacak. Beraber oynayabileceğimiz oyunlar olacak ve en önemlisi abi çekilişlerimiz olacak. 5 tane, 5 farklı kişiye silah çekilişimiz olacak. Gelirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay.